Ah Zuzu. Level sıfır Zuzu versus level yüz patron cücüz. Lok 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 lok. Kanka bir gün bir kayıkçı kayığına binen herkesi sikiyormuş, tamam mı?
Allah Allah.
Allah Allah. Niye? Vay be.
İnen, binen kim varsa sikiyormuş.
Allah Allah. Ee?
Ondan sonra kadının biri demiş ki ben onun kayığına binerim.
Yukarı bak biraz. <laughs> Tamam.
Daşlara bakasım geliyor ya. Sikmeden de inerim. Beni sikemez demiş. Yok öyle bir dünya demiş.
Allah Allah.
Sikilirsin, sikilemezsin, sikilirsin, sikilemezsin. Kadın adamın kayığına binmiş. Çatır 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 sikmiş birader.
Benim niyeyse aşırı midem yanıyor şu an. Onun için full geğiriyorum. Böyle.
Belli. Belli. Ben anladım zaten yandığını.
Anladım.
Tabii anladım ya.
Ah Aslan Maşadov atıldı ya la B B L'den.
Ne alaka amına koyayım?
Hayat, hayat bitti.
Ne alaka oğlum şimdi?
Hayat bitti. Aslan Maşadov yok.
Ne alakası var oğlum?
Konunun alakalı olması hiç gerek yok.
on beş Temmuz'da neredeydin amına koydum?
Aslan Maşadov git.
E, neredeydin?
Vallahi evdeydim hacı.
Ben tankın önündeydim. Sen neredeydin amcık?
Vallahi evdeydim.
Söz verdim anneme ağlamak yok diye.
Amına koyayım. Milletin tayfası düzgünce şey söylüyor. Marş tarzı gemiyi gaza getirecek şey. Bu piç bizim modumuzu düşürüyor amına koyayım.
Can basmayı unutmayın. Gemimiz gayet iyi.
Amınıza koyayım.
Gemimiz gayet iyi. Merak etmeyin. Gemide hasar yok.
Gemide hasar yok diyor bir de amına.
Gemide hasar yok.
Yere, yere döküldü kurşunlar.
Hasar yok.
Biri bir de çokça bol. Şartlarım size namlular. Genç yaşımda bu karakol. Bir,
Aa, amlarına koyduk lan onların.
Gidemiyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Atlıyorum, onların amına koyacağım. Lootlarını çalacağım piçlerin.